Merhaba arkadaşlar. Birinci soruya başlayalım. X ve Y reel sayılar olmak üzere eşitsizliğine göre iki x artı üç y ifadesinin en büyük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi şurada her yeri iki ile çarpalım. altı küçüktür iki x küçüktür on. Burada her yeri üç ile çarpalım. Taraf tarafa toplayalım arkadaşlar. sıfır. Bakın bir eşsizlik burada yok, burada var. Yok kabul edeceğiz. iki x artı üç y küçüktür on üç. Alabileceği en büyük tam sayı değerini soruyor. on ikidir. İkinci sorumuza geçiyoruz. A ve B reel sayılar olmak üzere üç b eksi iki a ifadesi. Şurada her yeri üç ile çarpalım arkadaşlar. altı küçük v eşittir üç b küçüktür dokuz. Eksi iki a istemiş. Burada her yeri eksi iki ile çarparsak eşitsizlik yön değiştirir arkadaşlar. Eksi dört küçüktür eksi iki a. O da küçük eşittir iki. Taraf tarafa toplarsak üç b eksi iki a olur. Dolayısıyla buradan ne olur? iki gelir. iki küçüktür üç b eksi iki a. O da küçüktür yedi. Bakınız yukarıdaki gibi bir tanesinde var bir tanesinde yoksa yok kabul ediyoruz. Alabileceği en geniş değer aralığı iki ile e, yanlış pardon dokuzda ikiyi toplarsak on bir yapar. Burada minik bir hatamız var. Onu hemen düzeltelim. iki de dahil değil, on bir de dahil değil. Cevabımız Ceyhan. Üçüncü sorumuz. X kare x'ten küçükse nasıl bir sayıdır? X kare x'ten küçükse x sıfır ile bir arasındadır. iki eksi üç x ifadesini alabileceği en büyük tam sayı değeri. Her yeri eksi üç ile çarpalım. Eksi üç ile çarparsak e, biliyorsunuz eşitsizlik yön değiştirir. Eksi üç x küçük sıfır. Her yere iki ekleyelim. Eksi bir küçüktür iki eksi üç x. O da küçüktür iki. Alabileceği en büyük tam sayı değeri gördüğünüz üzere birdir arkadaşlar. Dördüncü sorumuz. iki x artı y ile x eksi y ifadelerin çözüm aralıkları. Şunu bir iki ile çarpalım burada. iki küçük veya eşittir iki x. O da küçüktür altı. Direkt bunu yazalım, toplayalım altına. Küçük ve eşittir dört. Taraf tarafa topladığım zaman sıfır dahildir. iki x artı y küçüktür on. Yani sıfır dahil, on dahil değil. Ee, bunu sağlayan tek seçenek E. Diğerine bakmaya bile gerek yok arkadaşlar. Beşinci sorumuz. A ve B birer tam sayıdır. Şimdi dananın kuyruğu burada kopuyor. Bakın diğer soruların hepsinde reel sayıydı. Bak ben göstereyim. Reel sayı dediği için klasik genişletme işlemlerini uygulayabildik. Ancak tam sayı derse direkt değer vereceğiz. Kulağınıza küpe olsun arkadaşlar.
Dolayısıyla üç b eksi iki a ifadesinin alabileceği en büyük değeri bulmak için b'ye maksimum değeri olan üç değerini veririz. A'ya da minimum değeri olan eksi dört değerini veririz. Bunlara istinaden dokuz artı sekiz ifadenin alabileceği en büyük değer on yedidir. Bu hususu dikkatinizi çekerim arkadaşlar. Olduğuna göre x çarpı y çarpımının alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Şimdi burada şöyle bir şey yapacağız değerli arkadaşlar. üç ile ikiyi çarpın altı. Pratik bir yol gösteriyorum. üç ile beşi çarpın on beş. dört ile ikiyi çarpın sekiz. dört ile beşi çarpın yirmi. En büyüğü hangisi? yirmi. En küçüğü hangisi? altı. O zaman x y çarpımı altı ile altı ile yirmi arasında değerler alır. Burada da kaç tane değer vardır? yirmi eksi altı, on dört, bir çıkart on üç. Cevabımız C. Mini test dört çözümlerine gidelim. Olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Değerli arkadaşlar, kübünü aldığımız zaman bunun kübü eksi yirmi yedi ile yüz yirmi beş arasındadır ki bu yanlış. Fark ettiyseniz bu da aynısı hemen hemen, bu da yanlış. Eksi yirmi yedi ile yüz yirmi beş arasında. Aynen öyle. Cevabımız Ceyhan. X ve Y reel sayılar olduğuna göre x küp eksi y kare ifadesini alabileceği en küçük tam sayı değeri. Şimdi x küp hangi skaladadır? Eksi altmış dört, x küp küçüktür yirmi yedidir. Y kareyi şurada bir bulalım. Y karenin değer skalası sıfır küçük veya eşittir y kare. O da küçüktür yirmi beş değil midir? Bakınız buna dikkat edin. Hemen eksiyle çarpalım. Eksi yirmi beş küçüktür eksi y kare. O da küçük eşittir sıfır. Taraf tarafa topladığımız zaman en küçük tam sayı değerini soruyor. Buradan ne oluyor? Toplarsak eksi seksen dokuz küçüktür diye devam ediyor. En küçük tam sayı değeri de eksi seksen sekiz bulunur. Üçüncü sorumuz. X kare x'ten küçükse değerli arkadaşlar daha önceki sorularda da aynısı vardı. sıfır ile bir arasındadır. Her yeri beş ile çarpın. Her yere bir ekleyin. Alabileceği tam sayı değerleri toplamı kaçtır demiş. beş x artı bir e, ifadesinin alabileceği tam sayı değerleri kaçtır demiş. Sanki soruda bir baskı hatası var ama düzeltelim. Biz de düzeltmiş olalım bu soruyu. sıfır ile bir arasında dedik. beş ile çarptık. Buradaki tam sayı değerleri nelerdir arkadaşlar? iki, üç, dört, beş toplarsak ne yapıyor? on dört. Yok, hata yokmuş. Ben toplamın fazla olacağını bir an düşündüm. Dördüncü soru.
X karenin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri var? Bakınız x kare minimum sıfır alır. Bu aralıkta en fazla da e, yirmi beşi alamaz ama yirmi beşe kadarki tüm değerleri alabilir. X karenin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Takdir buyurursanız bu skalada yirmi dört farklı değer vardır. X, Y, Z negatif gerçel sayılardır. Buna göre X, Y ve Z'nin sıralaması aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi bakın. X, Y küçükmüş Y, Z'den. Bunların her, yani böyle lokal alacağım. Önce bunu alacağım, sonra bunu alacağım. X, Y, Y, Z'den küçükse her yeri Y'ye bölersek eşitsizlik yön değişmez mi? X, Z'den büyükmüş. Eyvallah. Bunu şöyle cebimize koyalım. Ayrıyeten Y, Z, Y, Z küçüktür X, Z. Her yeri Z'ye bölelim. Z'ye bölersek ne olacak? Y de X'ten büyük olacakmış. Dolayısıyla bunu da buraya yapıştırırsam Z küçük X küçük Y. Z küçük X küçük Y. Cevabımız A seçeneği. Hoş bir soruydu. A ve B ürünlerinin satış fiyatları aşağıda verilmiştir. A ürünü iki x eksi elli lira, B ürünü x artı yetmiş lira. A ürünün fiyatı B ürünün fiyatından fazla olduğuna göre. Şimdi iki x eksi elli neymiş? X artı yetmişten büyükmüş. Bunu bu tarafa atalım. X ne oldu? yüz yirmi oldu. A ürünün fiyatını alabileceği en küçük tam sayı değeri. Hmm, iki x eksi elli idi değil mi? Her yeri iki ile çarpın. iki x büyüktür iki yüz kırk. Her yerden elli çıkartın. iki x eksi elli küçüktür, yüz, büyüktür yüz doksan. A ürünün alabileceği en küçük tam sayı değeri, fiyatının alabileceği en küçük tam sayı değeri yüz doksan bir liradır. Sevgili arkadaşlarım, bir sonraki çözüm videosunda görüşmek üzere.